Evet. Tamam, şu an tamamen bir kaynar su oldu. Yani bunun soğumasını bekleyeceğim. Ops. Cacikimizi yapalım. Caciki. Sizler altı iner misiniz canım? Kimse gelmeyecek bu arada. Çünkü şu an okul var. Onu unuttum ben. Sıkıntı. Herkes okulda. Ah, hoş geldin. Herkes okulda ya. Kimse gelmeyecek şimdi. Ben de diyorum neden kimse gelmedi. Meğerse herkes okuldaydı. Ben bugün gitmedim. Hastaneye gitmek zorundaydım. Ben okuldan yeni geldim. Hoş geldin. Bana özel canlı. Caciki yapıyorum da caciki. Hayır. Yok caciki değil. Pilavaki yapıyorum. Şimdi caciki yapacağım. Ama şimdilik sohbet etmek istiyorum. Çünkü sıkıldım. İki kişi olduk oğlum. Sadece bir tanesi okuldan yeni dönmüş. Bir tanesi de kesin okula gitmemiştir. Ben de tost. Tost yapardım da ben aç değilim. Eve yemek yapıyorum. Annem dedi ki bugün yemek yap, pilav yap bugün dedi. Oha 11 kişi olduk. Bugün pilav yap dedi. Ben de şimdi pilav yapıyorum. Pilav. Biri arıyor.
Eloş'um şimdi ben bir kargo gelmiş. Onu alacağım. Bekleyin beni, tamam mı?
Hoş geldiniz. Boya rengine bakmam lazım. Boya geldi de. Sen nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Bir dakika boş. Tamam, şimdi şu boyanın rengine bakayım. Hemen yemeğe geçeceğim. Yemek yapmam gerekiyor. Hiç yapmak istemiyorum. Sonra da saçımı boyayacağım. İnşallah saçım mora dönmez. Renk violet. Heh, tamam. İki tane mi almış violet yoksa? Hello, hello. Seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum. Hepinizi çok seviyorum ben. Tamam mı? Bugün markete gitti, seni seviyorum lafı almamışsınız. Sizleri çok seviyorum. Seni de, seni de, seni de. Hi, Pearl. Hello. Hello guys. Bir tane blue, bir tane de violet almış. Tamam. Şimdi 2 dakika bekleyin, ben şunların fotoğrafını çekip atayım. Mavi ile moru karıştıracağız. Saçımı boyayacağım. Evet, şimdi cacikimizi yapacağız. Bugün okul yoktu. Sonra ben kapatacağım bu arada çünkü kimse gelmiyor. Ee, Bu Night Blue mu? Bu Night Blue yazmıyor. Deep Blue yazıyor. Diğeri ama daha açık. Neyse Eloş'um, ben şimdi kapatıyorum. Yemek yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Size selam. Sonradan tekrardan açacağım.